Merhaba arkadaşlar. Bugün, merhaba canım.
Merhaba hocam.
Tonguç Akademi'de bugün su arıtımını işleyeceğiz.
Hocam bıktım. Her gün evimize geliyorlar su arıtma cihazcıları. Yok işte bir çok iyi arıtır. İşte her yerde bir milyar, bize sekiz yüz milyon diye.
Sana niye geliyor evladım? Sen küçücük çocuksun.
Hocam ben evde olsun, ben evdeyken e, geliyor su arıtma cihazları. Sürekli mus
Su arıtımına inanıyor musun Tonguç?
arıtılır hocam. Çünkü adam böyle bir şey yapıyor. Bak diyor, burada mavi oluyor içinde diyor. Görüyor musun diyor. Sonra musluktan dolduruyor, böyle beyaz oluyor.
Tonguç bak, su arıtımı deyince aklına ne gelecek? Bırak şimdi o pazarlamacıları falan filan. Şimdi bak, sert su ve yumuşak su diye ikiye ayırıyoruz suyu, tamam mı?
Hmm.
Sert su dediğimiz şeyin özelliği şu. Kalsiyum ve magnezyum iyonları eğer fazla olursa buna sert su diyoruz.
Hangisi sağlıklı hocam? Hangisini içmeliyiz?
Onu söyleyeceğim şimdi.
Tamam.
Kalsiyum ve magnezyum iyonları az olursa buna yumuşak su diyoruz. Şimdi Tonguç'um, e, sert suyun tadı nasıldır?
Anladım hocam. Serttir.
Mükemmel. Tadı birazcık daha e, hani acı da değil ama serttir.
Acı. Kekremsi.
Tadı yumuşak suyun ise aynen öyle.
Kaymak gibi.
Tadı yumuşaktır. Aslında hiçbir zorluğu yok bunun.
Tamam.
Hatta yumuşak su içtim, sert su içtim diye halk arasında söylenir. Hatta bir de şişelerin üstünde sertlik seviyesi yazılır.
P H mi?
Hayır, P H başka bir şey, bir de suyun sertliği diye bir şey yazar. Al bir tane su şişesi, plastik şişe.
Hemen geliyorum hocam.
Alma şimdi, alma canım.
Ha pardon.
O dersten sonra bakarsın orada suyun sertliği işte beş nokta sıfır gibi bir şeyler yazar yani.
Hangisini almalıyız hocam?
Şimdi Tonguç'um, bizim sağlığımız için sert su dediğimiz şey daha yararlı.
Ha.
Tamam, birazcık tadı sert ama bu içme suyu olarak kullanılan şey. İçme suyu olarak sert suyu kullanıyoruz biz. Yumuşak suyu ise genellikle değil, çoğunlukla ve her zaman temizlik suyu olarak kullanıyoruz.
Abdest alırken yani.
Yani abdest alırken değil de hani çamaşırlarını yıkarken, bir şeyleri yıkadığımız zaman perdeleri, tülleri veya kumaşları temizlik suyu olarak yumuşak suyu kullanmak zorundayız.
Ha. Tamamdır hocam. Ben o zaman şişeye dokunacağım. Eğer şişesi sertse sert sudur. Eğer şişe yumuşaksa yumuşak sudur. Ona göre sert seçeceğim.
Heh. E, burada ne yazıyor? Bak, biberi görebiliyor musun?
Evet.
Tadı birazcık daha acı diyebilirsin buna.
Hmm.
Bunun da tadına birazcık daha tatlı diyebilirsin.
Anladım hocam.
Tatlı su birazcık daha yumuşak sudur diyebiliriz. Tonguç'um, e, yum, temizlik suyu üretmek için biz e, bir yöntemler kullanıyoruz. Yani sert suyu yumuşak su yapabilmek için bazı yöntemler kullanıyoruz. Bunlardan birincisi ısıtma Tonguç'um. Isıttığımız zaman suyun içindeki, sert suyun içinde ne vardı hatırlıyor musun? Kalsiyum ve magnezyum vardı.
Evet hocam.
Bunlar dibe çöker. Bu dibe çöktüklerinden dolayı ısıtmada yumuşak suyu elde ederiz.
Hmm.
Dibe çöker. Hatta kettle'ların altında böyle bir tortu tabakası vardır. Kettle'ın ne olduğunu biliyor musun Tonguç?
Su ısıtıcısı hocam.
Heh, harika.
Ben onun içine kahve yapmıştım, bozmuştum hatta. İçine kahveyi döktüm, bozuldu.
Böyledir falan filan. Neden kahve döktün canım?
E, tam kaynasın dedim. Kahve döktüm kettle'ın dibine. Üstüne sıcak suyu, soğuk suyu koydum. Sonra kaynasın dedim. Fokur fokur kaynadı ama kettle bozuldu hocam.
Hay Allah. Bak, kettle'ın dibinde böyle böyle tortular kalır, tamam mı?
Evet hocam, kötü oluyor.
Bu tortular aslında ne biliyor musun?
Kalsiyum ve magnezyum tortuları.
Onun altına yazayım hocam ben.
Çünkü ısıttığım zaman dibe çöküyor. Ama sağlığa hiçbir zararı yok. Hatta faydalı da. Kalsiyum ve magnezyum niye faydalı biliyor musun?
Neden hocam?
Çünkü kemiklerimizin gelişimi için kalsiyum ve magnezyum gerekli.
Ha, kemikleri sertleştiriyor yani.
Kemikleri sertleş, sertleştiren madde kalsiyum ve magnezyum zaten.
Sütte de kalsiyum var hatta.
Evet, o yüzden süt içmelisin Tonguç. Daha az.
Peynirde de.
Harikasın Tonguç.
Kaşarda da var hocam. Kaşarlarda da var.
Ya bırak kaşarları şimdi. Şimdi iyon değiştirici reçine diye başka bir yöntem daha var.
Of.
İyon değiştirici reçine ise bir filtre gibi, tamam mı Tonguç? Şimdi göstereceğim zaten şeklini sana. Şöyle şöyle bir filtre gibi. Şimdi nasıl çalıştığına bakalım.
Aa.
Sert su buradan giriyor.
Bismillah.
İçinde kalsiyum ve magnezyumlar var değil mi? İyon değiştirici reçinede enteresan bir özellik var. İçinde Na iyonları var.
Evet hocam.
Filtrenin içinde. Kalsiyum ve magnezyum buraya geliyor. N A'ya çarpıyor pıt edene. Bu da buna çarpıyor. Bu N A'yı gönderiyor. Bu da N A'yı gönderiyor. Bu burada takılı kalıyor.
Hmm.
Takılı kalınca filtrenin içinde ne kalmış oluyor?
Kalsiyum ve magnezyum.
Kalsiyum ve magnezyum iyonları birikir. Nerede birikir?
Filtrenin içinde.
Hani kettle'da altında birikiyordu ya.
Evet hocam.
Burada filtrenin yani reçinenin içinde birikir. Reçinenin üstünde biriken bu iyonlar sayesinde de sert suyu yumuşak suyu haline getirmiş oluruz. O yüzden N A hiçbir sertlik sağlamıyor.
Peki bir şey soracağım. Sert suyu niye yumuşak su yapıyoruz ki? Siz az önce sert suyu dediniz.
Çünkü temizlik için. Mesela çamaşır makinesi neden e, şey yapmak ister? Böyle suyu ısıtır. Çünkü sert su yumuşasın diye.
Ha.
Hatta filtreler vardır çamaşır suyun içinde. Bunlar da zamanla kireçlenir. Hatırlıyor musun? Hani kalgon falan.
Ha, Kalgon'un K'sı oradan mı geliyor hocam?
Heh, işte oradan geliyor aslında.
Makineniz kireçlenir. Öyle bir reklam vardı.
Sakin ol, sakin ol.
Pardon.
Evet. Evet, aynen öyleydi. Güzel de söyledin. Maşallahım var. Bak çamaşır suyunun nasıl çalıştığına bakalım. Buradan musluk suyu geliyor. Musluk suyu nasıl bir su?
Sert.
Sert su. Harikasın. Buradan
O zaman musluk suyu içebiliriz.
ya evet içebilirsin canım.
Ama içinde bazı mikroplar, klorlar var.
Ama işte en azından birazcık daha filtrelenmiş su daha iyi.
Ha. Tamam.
Rezistans dediğimiz şey aslında ne yapıyor? Isıtıcı. Isıtıcı suyu ısıtarak mineralleri kendi içinde böyle biriktiriyor. Hani kettle'ın içine nasıl çöküyordu ya, burada da çöküyor.
Hatırladım hocam.
Ki yumuşak su bize neyi sağlıyor? Yıkanmayı sağlıyor. Çamaşırlarımızın yıkanması sağlıyor.
Anladım hocam.
Çünkü neden yumuşak su biliyor musun? Çünkü sabun yumuşak suda daha iyi köpürüyor.
Ha.
Sabun iyi köpürür veya deterjanlar iyi çalışır. Çünkü sert suda o kadar fazla iyon var ki sabun araya girip de hani ben sizi köpürteyim numarasını yapamıyor.
Olmaz, olmaz.
Yumuşak su tertemiz. Dezenfeksiyon dediğimiz şeye bakalım bir de.
Temizlik hocam.
Tonguç'cum e, bir sürü etrafımızda mikrop var. Hatta şu anda elimin üstünde yüz binlerce mikrop var.
Ben gideyim o zaman hocam.
Bak ya öyle hanım, her insanda var bu.
Ha.
Yani vücudumuzda mesela her insanın ortalama milyonlarca bakteri yaşıyor üzerinde.
O zaman bir insana mikrop dediğimizde alınmaması lazım esasında.
Bu bakteri tabii canım.
Tamam.
Ama canım bak şöyle bir şey var. Bu mikroplardan bazıları yararlı mikroplar.
Ha.
Bunların hepsi içimize girmek için kolluyor bizi, tamam mı?
Anladım.
Mesela bir tarafımız kesildiği zaman kanımıza hemen içeri girebilirler. O yüzden riskli. Mikropların hepsini öldürmemeliyiz. O da çok şey oluyor. Aşırı titizlik ve şeylik oluyor ama bazılarından, zararlı olandan kurtulmayız. Özellikle içme sularında.
Anladım hocam.
Özellikle havuzlarda. Özellikle musluk sularında. Çünkü onlarla sürekli iletişim halindeyiz. Havuzun içine giriyoruz ya. Ağzımıza burnumuza kaçıyor.
İşiyorlar hocam bazıları.
Hayır, o işe, işeme evladım. İnsanın e, idrarında öyle çok fazla mikrop yok. Hatta hiç mikrop yok.
Aa.
Çünkü kandan çıkıyor direkt.
Hocam bugün çok önemli iki şey öğrendim. Bir, hepimiz yüz binlerce mikropla geziyormuşuz. İki, idrar temizmiş.
Evet, idrar temiz. Hatta yaraya işemek diye bir tane atasözü var, biliyor musun?
Evet, şey amonyak yerine kullanılıyor değil mi?
Ha, yarada e, şey, idrarda öyle bir madde var ki dezenfeksiyon sağlıyor.
Eğer amonyak bulamazsak yaranın üstüne işiyoruz.
İşeyebilirsin yani arkadaşının yarasının üzerine. Sakın öyle bir şey yapma ama.
Tamam. <laughs> Ama arı sokarsa yaparım hocam, yapacak bir şey yok.
Şimdi e, tabii ki canım.
Tamamdır.
Bak havuzun içine giriyoruz, ağzımıza burnumuza kaçıyor. İçme suyunu zaten içiyoruz, midemize giriyor. Burada mikropların olması bize çok zararlı. Mikroplardan arındırmaya biz dezenfeksiyon diyoruz. Enfeksiyon zaten hastalık biliyorsun.
Onu dez yapıyoruz.
Dezenfeksiyon zaten e, Fransızcadan geliyor.
Avantaj dezavantaj gibi.
Aynen öyle. Avant, ev, bir daha bir Fransızca te,
Avantaj dezavantaj.
o inanılmaz bir taklit. Te- tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim hocam. Sizden öğrendim her şeyi hocam ben.
Estağfurullah canım. Mikroplardan arındırmaya en iyi dezenfeksiyonu yapan şey ne? Aslında klor demek.
Ha.
Klor, klorlama dediğimiz yöntemle uygulanıyor ve havuzun içinde, içme suyun içinde, musluk suyun içindeki bütün mikroplar ölüyor. Bak kötü kötü bakıyorlar mikroplar ve bunları klorlama yöntemiyle, klorun ne olduğunu biliyorsunuz zaten, C L iki, bununla yok ediyoruz.
Elveda size. C L iki.
Bir de travertenlere bakarım. E, travertenlerin nerede olduğunu biliyor musun?
Hocam travertenler Pamukkale, Denizli'de.
Ülkemizde Pamukkale diye bir yer var Denizli'de ve çok güzel bembeyaz havuzlarla dolu.
Evet.
Bu bembeyaz havuzlarda ne var evladım? Aslında sert su var.
Su var.
Sert su ne olmuş? Soğuyunca kalsiyum var ya sert suyun içinde.
Evet hocam.
Karbonat denilen bir maddeyle birleşmiş ve kalsiyum karbonatı oluşturmuş. Bu kalsiyum karbonat aslında bizim bildiğimiz kireç. Hani bu kireç ne renktir biliyor musun?
Kireç beyazdır hocam.
Beyazdır. İşte buraya çöken şey aslında beyaz olan kireç. Ve bu çöktüğü zaman ne kadar güzel. Hiç gittin mi Pamukkale canım?
Gittim hocam.
Ne var Pamukkale'de?
Hocam bir kız arkadaşla tanıştıktan sonra orayı gezmek vesile olmadı. Hep onun peşinden gittim. Orayı göremedim yani.
Canım bak, bastığın zaman Pamukkale'nin şeyine, içine pamuk gibi ya.
Pamuk gibi.
Kireç dediğimiz şey o kadar toz gibi ya. Ve inanılmaz böyle kendini çok iyi pamuk gibi hissediyorsun. O yüzden zaten pamuk demişler.
Evet hocam.
Bak ısı ve nedir?
Mineral, mineralli su kaynağıdır.
O zaman şifalı da aynı zamanda.
Bak tabii canım, içine giriyorlar, hatta turistler yatıyorlar, uzanıyorlar vesaire, oradan şifa kapmaya çalışıyorlar. Çünkü içinde bir sürü mineral var, çünkü sert su var içinde.
Kaparlar hocam. Tamam.
O zaman video bombardımanımız devam ediyor. Bütün konular bitiyor en yakın zamanda. Ve Tonguç Akademi nokta com'a mutlaka ücretsiz üye ol ki bütün videolarımızı önden oradan izle. Ve bizi bütün platformlara destekliyorsun biliyorsun.
Tamamdır hocam.
Ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım.